Çatalca'da olmak çok güzel. İstanbul'un kırsaldaki en nadide ilçelerinden birisi. Her bölgesi korunması gereken, her bölgesine özenle bakılması gereken İstanbul'un en hassas noktalarından birisi. Bu güzel şehrin her yeri korunmalı. Göl havzaları, tarım alanları korunmalı. Gelişimi, stratejisi ona göre oluşturulmalı. Biz en başından beri Çatalca, Silivri başta olmak üzere bu şehrin özellikle tarımla ilişki kurabileceği her sahasına özenle baktık. Kesinlikle Çatalca, Silivri, Şile, Pendik, Sultanbeyli'nin bir bölümü, Sarıyer, Arnavutköy'ün bir bölümünde 600'ün biraz üzerinde insanımız çiftçilik yaparken artık desteklerimizle birlikte 8.000'in üstüne çıkan bir sayıda insanımız tekrar arazilerinde üretmeye başladı. Bu bizim için çok önemli bir gurur vesilesi. Tabii tarımsal desteğimizin sürdüğü zaman insanlarımızın buna nasıl karşılık verdiğini biliyorum. Biz 8200'ün üzerindeki çiftçimize tohum desteği veriyoruz, fide desteği veriyoruz, silajlık mısır desteği veriyoruz, buğday tohumu veriyoruz, büyükbaş hayvan yemi veriyoruz, arı yemi veriyoruz, gübre desteği veriyoruz, mazot desteği veriyoruz. Hem de çiftçinin mazotunu tankerlerle traktörünün yanına kadar götürüyoruz. İşte aslında bu şehirde tarım mı olur diyenlere, bu şehirde tarım mı yapılır diyenlere bence önemli bir ders veriyoruz. Bu tam da İstanbul'da yaptığımız bu uygulama bizim Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde yeni hükümetimizde Türkiye'nin tamamına sağlayacağımız tarımsal desteklerin bir örneği gibi. Bu yönüyle yaptığımız bu girişimler sadece İstanbul'da değil, Ankara'da Mansur Yavaş Başkanım, İzmir'de Tunç Soyer, diğer başkanlarımız her birisi özenli bir biçimde tarımı destekliyor.
Çünkü biliyoruz ki eğer kırsalını desteklemeyen, tarımını desteklemeyen hiçbir toplum huzurlu olamaz. Aç kalır. İşte öyle bir toplumda gidersiniz, kıymanın kilosunu 300 liraya bile alamazsınız. İşte bunları tersine çevirmemiz lazım. Biz Çatalca'nın her noktasına değindik, dokunduk. Çok güzel bir Enstitü İstanbul İSMEK açılışı yapıyoruz burada yakın zamanda. Burada çok güçlü bir şekilde insanlarımıza meslek eğitimi vereceğiz. İstihdam ofisimiz, İSKİ hizmet binamız ve özellikle doğalgazı olmayan köylerine, mahallelerine doğalgaz getirmemiz, Yuvamız İstanbul ve onun dışında itfaiye istasyonu gibi tarımın dışında altyapı yatırımları, üst yapı yatırımlarıyla 4 yılda Çatalca'nın yanında olduk. Kıymetli hemşerilerim, size birkaç husus daha söyleyip birazdan saygıdeğer Cumhurbaşkanı adayımıza, 13. Cumhurbaşkanımıza bu sahneyi bırakacağım. Onurla, gururla inanıyorum ki hep birlikte biz 15 Mayıs sabahı bambaşka bir sürece uyanacağız. İktidar olacağız. İktidar olacağız ama bu iktidar milletin iktidarı. Bu iktidar 86 milyon insanımızın iktidarı olacak. İşte bakınız, ben ilçe belediye başkanlığı yaptım. Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyorum. Bugünün iktidarı net olarak şöyle diyor. Ya bendensin ya da bertaraf ol diyor. Milleti ortadan bölüyor. Bakınız, 4 yıldır bizimle işbirliği yapmayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Ama biz şunu biliyoruz. Yeni dönemde bakın burada Çatalca Belediye Başkanı başka bir partiden. Ben buraya gelirim. Her gelişimde kendisini haberdar ederim. Ha katılmaz, o kendi bileceği ama ben haberdar ederim. Gel beraber gezelim, konuşalım, sorunları tespit edelim, birlikte çözelim. Siyaset sandıkta biter ama bunların hayatı siyaset hayatı.
Hayatı partizanlık. Hiç bırakmıyorlar. Hiç bırakmıyorlar. Milleti oylarıyla bölüyorlar. 3'e, 4'e, 5'e. Şimdi neyin zamanı? Birleşme zamanı, birleşme. Birliğin gücünü halkımıza gösterme zamanı. Cumhurbaşkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı için tarihi bir mücadele verdi. 6 partiyi bir araya getirdi ve birlikte çok güçlü bir Türkiye inşası için çalışıyorlar. Sayın Genel Başkanımız bize de görev verdi. Bana da görev verdi. Size selamını getirdim. Sayın Mansur Yavaş'a da görev verdi. Biz Türkiye'nin hangi belediyesi olursa olsun memleketimizin kaynaklarını herkese eşit bir biçimde hizmet edecek şekilde süreci yönetecek ahlaka sahibiz. Biz milletin bir kuruşunu bile özenle harcarız. Aynen İstanbul'da yaptığımız gibi. O bakımdan sizlere layık olmaya devam edeceğiz. Size söz veriyoruz. Değerli dostlar, Çatalca, kıymetli hemşerilerim, Çatalca, Silivri ve bütün İstanbul'un 39 ilçesine eşit hizmetler yaptık. Yoksulun yanında olduk, ihtiyaçlının yanında olduk. İşsize iş bulduk. Hiç kimseye sen hangi partilisin diye sormadık. Yardımlaşmada alan elin veren eli görmediği bir süreçte hareket ettik. Bu şehrin hangi nimeti var ise o nimeti 16 milyon İstanbulluyla bölüştük. İşte bizim yolumuz bu. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı seçildiğimiz andan itibaren böyle bir söz verdik. Biz partizanlığı belediyelerden söküp atacağız dedik. Attık. Attık. Cumhurbaşkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki parti rozetinizi çıkaracaksınız, artık millete hizmet edeceksiniz. İşte bu erdemli davranış, ahlaklı davranış, memleketinin her hassasiyetine özenli davranıştır.
Size en büyük Millet İttifakı'nın belki de en büyük projesinin bu topraklara hak, hukuk ve adalet düzenini getirecek olmasını buradan söylemek istiyorum. Peki hak, hukuk, adalet deyince aklımıza kim geliyor? Evet, Kılıçdaroğlu geliyor. Hep birlikte 14 Mayıs'a kadar gece gündüz çalışacağız. Eşimize, dostumuza, komşumuza biz milletin iktidar olması için çalıştığımızı hissettireceğiz ve hep birlikte 15 Mayıs'ta yeni bir güne başlayacağız. İstanbul'da çiftçinin yanındayız. Türkiye'de de olacağız. Hepinizi bu mübarek Ramazan ayında burada gördüğümden ötürü duyduğum mutluluğu belirtmek istiyorum. Bu akşam Kadir Gecesi, Kadir Geceniz mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun. Dualarınız güzel bir memleket geleceği için olsun. Çocuklarımız için olsun. Gençlerimiz için olsun. Onların geleceği için olsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. 15 Mayıs Demokrasi Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çatalca'ya tarımsal yöndeki bütün hizmetlerimizin hayırlı olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, saygıdeğer Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na gönülden katılıyoruz. Tüm söylediklerine çok teşekkür ediyoruz kıymetli başkanımıza. Ve hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli konuklarımız, sevgili Çatalcalılar, şimdi halk buluşmasında bizlere hitap etmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayımız ve inşallah 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geliyor.
Sana sözüne baharlar gelecek. Sana sözüne baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana sözüne baharlar gelecek.
Baharı beraber getireceğiz. Birlikte getireceğiz. Göreceksiniz. Güzel Türkiye'yi göreceksiniz. Güzel Türkiye'de hep birlikte yaşayacağız. Kadını, erkeği, yaşlısı, genci hep birlikte huzur içinde yaşayacağız. Sözüm söz, size gerçekten de mutlu bir yaşam vaat ediyorum. Huzurlu bir yaşam vaat ediyorum. Gerginliklerden arınmış bir Türkiye vaat ediyorum. Kucaklaşan bir Türkiye'yi vaat ediyorum. Az önce Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinlediniz. Cumhurbaşkanı yardımcımızı dinlediniz. Çatalca'nın köylerine yaptığı yardımları da ifade ettim. O Çatalca'ya biz bütün Türkiye'ye aynı yardımları yapacağız. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye inşa edeceğiz. Sevgili anneler, evlatlarınızı okula gönderirken beslenme çantası uygulamasına artık son. Çünkü evlatlarımız okulda arkadaşlarıyla beraber suyunu içecek, sütünü içecek, yemeğini yiyecek, karnı tok evine dönecek. Böylece hiçbir anne acaba beslenme çantasına bugün ne koyayım diye düşünmeyecek. Evlatlar hepimizin evladı ve hepimizin evlatları en iyi beslenmeyi hak ediyorlar. 20 yıldır yapamadılar, 20 yıldır. Allah nasip eder göreceksiniz. İlk öğretim döneminde yapacağız. Bütün Türkiye duyacak, bütün dünya duyacak. Güzel. İktidar için çalışacağız. Ya nasıl olsa kazanıyoruz, oturalım dediğiniz anda bu iş olmaz. Çalışacağız. Hep beraber çalışacağız. Birlikte çalışacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Çünkü gün bir siyasi parti günü değil. Gün artık bir Türkiye günüdür. Ya demokrasi ya diktatörlük. Arada tercihimiz olacak. Demokrasiden yana, insan haklarından yana, adaletten yana, haktan hukuktan yana, kadın erkek eşitliğinden yana mücadele edeceğiz. Herkesin karnının doyduğu, her evde huzurun ve bereketin olduğu bir Türkiye için çalışacağız. Bunun için mücadele edeceğiz.
Esnaf kardeşlerimiz var etrafta. Esnafın pandemi dönemindeki aldığı kredilerin faizlerini sileceğiz. Çiftçinin aldığı kredilerin faizlerini sileceğiz. Onların huzur içinde hizmet vermelerini ve kazanmalarını sağlayacağız. Beşli çete kazanmayacak, çiftçi kazanacak. Beşli çete kazanmayacak, esnaf kazanacak. Esnaf için, çiftçi için, üreten için çalışacağız. Bazen diyorlar ki, efendim beşli çetelerden bu parayı nasıl alacaksın? Adalet içinde alacağım, adalet içinde. Söke söke alacağım. Hiç endişe etmeyin. Söke söke. Her kuruşu alacağım. Götürdüler ya dışarıya 418 milyar doları. Sanıyorlar götürdük, bunu kimse alamaz. Alacağım, alacağım. Bay Kemal onların tamamını alacak. Tamamını alacağım. Onların gece yatmadığını biliyorum. Kabuslar gördüklerini de biliyorum. Ama kul hakkı yemek en büyük günahsa kul hakkı yiyenleri asla ve asla affetmeyeceğim. Asla ve asla. Biz beraberiz. Demokrasi için beraberiz. Altı lider bir aradayız. Tek hedefimiz Türkiye. Türkiye'de herkes huzur içinde yaşasın istiyorum. Az önce Ekrem Başkanımız söyledi. Partizanlık yapmayacağız diye. Evet, partizanlık yok. Kişinin kimliği başımın üstüne. Kişinin inancı başımın üstüne. Ben şuna bakacağım. O evde herkeste huzur var mı? O evde çocukların karnı tok mu? O evde anne çocuklarını huzur içinde yatağa yatırıyor mu? O evde huzur varsa benim için de bütün dünyada ve Türkiye'de huzur var demektir. Ama bir çocuk açsa artık diyeceğim ki 85 milyon açız. Çünkü o çocuğun önce karnının doyması lazım diyeceğiz. Felsefem bu, inancım bu, dünyaya bakışım da bu. Saraylarda oturmayacağız, onu da söyleyeyim. Saraylarda oturmayacağız. Çankaya Köşkü'ne, Gazi Mustafa Kemal'in oturduğu, Türkiye'yi yönettiği yere gideceğiz. Onlar saray meraklısı, onlar para meraklısı, onlar dolar meraklısı, onlar haram yeme meraklısı. Ama bizde öyle bir merak yok. Çok şükür mütevazi yaşıyoruz, güzel yaşıyoruz. Herkese hizmet etmekten de onur duyuyoruz. Herkesle beraber olacağız, birlikte olacağız. Ben bu ara Geçen seçimlerde AK Parti'ye veya MHP'ye oy veren vatandaşlarıma da seslenmek isterim. Bakınız, Türkiye'ye bakınız. Her yerde bir huzursuzluk var. Her yerde bir sorun var. Esnaf hayatından memnun değil. Çiftçi hayatından memnun değil. Evladını üniversiteye gönderen anne baba hayatından memnun değil. Herkeste bir endişe. Ne olacak bu memleketin hali diye. Onlara sesleniyorum. 22 yıldır ülkeyi yönetenler bugün Türkiye'yi nereye getirdiler? Herkese el avuç açar duruma geldik. Bakınız, Suriye'de 34 askerimiz şehit oldu. Beyefendi koşa koşa Putin'in kapısına gitti. Dakikalarca bekledi Putin'in kapısında. Kronometreyi açtı Putin. Bütün dünyaya onu gösterdi. O Türkiye Cumhuriyeti için bizim kabul edeceğimiz bir olay değildir. Bir ülkenin cumhurbaşkanı bir başka ülkenin başkanının kapısının önünde saatlerce, dakikalarca beklemez. Bekletmeyeceğiz ve olmayacak böyle bir tablo. Oysa ne olması gerekirdi? Şehit olan bizim askerimiz. Onların bizden özür dilemesi lazım değil mi? Şehit olan bizim askerimiz. Ne diyor? Dünya lideriyim diyor. Sen geç onları. Kapıda bekledin mi? Dakikalarca bekledin mi? Kronometre açıldı mı? Geç onları, geç. Bir şey daha. Bir şey daha. <laughs> Teşekkür ederim. Heyecanınızı anlıyorum. Ama heyecanınızı 14'ünde kaybetmeyin. 14'ünde sandığa gidin. Komşunuzu alın. Yakınınızı alın. Aman bugün hava güzel, biz pikniğe gidelim demeyeceksiniz. Sandığa gideceksiniz. Bütün sandıkların güvenliğini aldık, ondan emin olun. Bütün sandıkların güvencesi alınmış vaziyette. Hiç endişe etmeyin. Dolayısıyla kadın kardeşlerime seslenmek isterim. Acıyı yaşayan sizsiniz. Sorunu yaşayan sizsiniz. Sizin huzur içinde yaşayabileceğiniz güzel bir Türkiye'yi inşa etmek istiyorum. Ben aile destekleri sigortasını Allah nasip ederse uygulamaya koyacağız. Allah nasip ederse göreceksiniz. Hiçbir kadını bir erkeğe asla ve asla muhtaç ettirmeyeceğim. Asla ve asla.
Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Hiç kimsenin yoksulluğunu afişe etmeyeceğiz. Herkesin sorunuyla ilgileneceğiz ve her sorunu çözmeye çalışacağız. Bizi şimdi suçluyorlar. Suçladıkları, hangi gerekçeyle suçladıklarını da biliyorum. Gaffar Okkan'ın katilleriyle iş tutanlar bizi suçlayamazlar. Gaffar Okkan'ın katilleriyle iş tutanlar bizi suçlamaya kalkıyorlar. Bizim Çatalca Meydanı'ndan söylüyorum. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki kırmızı çizgisi var. Bir vatan, iki bayrak. Bunu her yerde söyleyin. Deyin ki gittik, Bay Kemal'e sorduk. Bunun senin kırmızı çizgin nedir diye. Bay Kemal dedi ki benim iki kırmızı çizgim var. Bayrağım ve vatanım. Dolayısıyla katillerle, teröristlerle iş tutanlar bize ders vermeye kalkamazlar. Biz Kuvayi Milliyeciyiz, Kuvayi Milliyeci. Onların aklı ermez. Onlar Kuvayi Milliye'nin ne olduğunu da bilmezler. Biz her şeyi biliriz. Her şeyi biliriz. Tarihimizi biliriz. Geleceğimizi inşa etmek isteriz. Güzel bir gelecek inşa edeceğiz. Evlatlarımız, fidan gibi evlatlarımız geleceklerini yurt dışında bekliyorlar. Almanya'ya mı gideyim, Fransa'ya mı gideyim, Kanada'ya mı gideyim diye bekliyorlar. O evlatlarımıza öyle bir güzel Türkiye inşa edeceğiz ki gidenler de Türkiye'ye gelecek. Burada çalışacaklar, burada üretecekler, burada kazanacaklar, burada evlenecekler, burada anne ve babalarına güzel torunlar verecekler. Her şey, başkanın bir şeyi vardı. Her şey, her şey, her şey, gerçekten de her şey çok güzel olacak. Her şeyi çok güzel yapacağız. İnanın bizim mala mülke ihtiyacımız yok. Platon'un söylediği 2400 yıl önce söylediği güzel bir söz var. İktidar sahipleri iktidardayken zenginleşiyorlarsa sizin haklarınızı değil kendi mallarını korumaya başlarlar. O nedenle iktidar sahiplerinin zenginleşmesini asla kabul etmiyoruz. Size hizmet, hakka hizmettir. Bunu unutmayın. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yağmur başlamak üzere.
Kandiliniz mübarek olsun. Dualarınızı eksik etmeyin. Huzur içinde beraber yaşamak istiyoruz. Birlikte yaşamak istiyoruz. Teşekkür ederim. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir diyor Gazi Mustafa Kemal. Bunu biliyorum. Hiç kimse bizim yönetimimize kendisini kimsesiz hissetmeyecek. Bilecek ki bu devlet benim arkamda, bu devlet beni destekliyor diye düşünecek. Hepiniz sağ olun, hepiniz var olun. Hoşça kalın.